Merhaba sevgili Köy T V izleyicilerimiz. Bugün Aydın'ın Karacasu ilçesindeyiz. Yanımızda Murat Görgülü var. Ee, bize bahçesinin kapılarını açtı. Bir ceviz bahçesindeyiz. Ee, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizler de hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk. Ee, ne zamandır ceviz bahçesi, e, ceviz yetiştiriciliği yapıyorsunuz? Ağaçlarımız kaç yaşında?
üç seneden beri e, burada bu tesisi kurduk. E, ağaçlarımız üç yaşında. E, gayet iyi bir şekilde Ahmet Bey'den destek alarak götürmeye çalışıyoruz işi.
Evet, bugün e, burada yaz sezonu için e, ceviz ağaçlarına yapılan uygulamaları in-, inceleyeceğiz ve Ahmet Kurt bize o konuda destek verecek. E, neler yapılması gerektiğini anlatacak. Siz onunla birlikte e, bu işleri yürütüyorsunuz sanırım. Doğru mu?
Doğrudur, doğrudur.
Gene
Danışmanımız Ahmet Bey'dir. E, herhangi bir sıkıntımız yok.
burada e, kaç dönüm arazimiz var? Sadece ceviz mi var? Başka meyve ağaçlarımız da var mı?
E, zeytinde ceviz var. Ceviz ağırlıkta. E, bir üst mandalımızda zeytinlerimiz var. E, ufak tefek meyve ağaçlarımız da aralarda var. Üzüm var kenarlarda komple, çitlerde. Bu şekilde devam ediyoruz.
Onlar da hobi amaçlı kendinize göre yetiştiriyorsunuz sanırım.
Evet, hobi amaçlı. Zaten burası da bir hobi amaçlı yapılmış e, bir iş. Aslında mesleğimiz bu değil ama artık yaş ilerleyince biraz da toprakla uğraşmak da gerektiğine inanıyoruz artık. Yavaş yavaş düşünüyoruz.
Bölge itibariyle, e, arazinin konumu itibariyle de güzel bir yerdeyiz. E, gerçekten de hani manzarası olsun, e, havası olsun insanı rahatlatan, ferahlatan bir yer. E, o açıdan da şanslısınız açıkçası.
Evet, burası Karacasu'nun Kahve Deresi yaylasının altı oluyor. Ee, güzel bir yer. Doğayla iç içe. Karıncalı Dağı yaslanmış vaziyettedir yerimiz. Ee, karşısı Babadağ malumunuz. Ee, güzel bir tesis yapmaya çalıştık buraya.
Şehir merkezine nazaran da zaten daha serin havası, e, rahatlatıcı, esiyor sürekli.
Doğrudur, doğrudur. Burası bir yayla. Ee, Karacasu'nun yaylası.
E, dilerseniz Ahmet Bey'e geçelim. O da e, hangi uygulamaları yapacağız, nelere dikkat edeceğiz, o konu hakkında bizlere bilgi versin.
Bugün e, Aydın Karacasu e, bölgesinde ceviz bahçesiyle ilgili e, program yapacağız inşallah. İnşallah siz seyircilerimiz için e, değerli ve zengin, anlayışlı bir şekilde bir program yapmış oluruz. Şimdi görmüş olduğumuz ağaçlarımız e, üç yaşında e, Chetner. İçlerinde e, Fernor olarak tozlayıcı da var. Bu programı daha önce biz e, çok önemsedik ama e, bugüne denk geldi. Şimdi biz burada e, fazla olan sürgünlere alacağız ve üzerindeki fazla olan cevizlerin bir miktarına e, almış olacağız. İlk etapta e, birinci yılda bütün cevizlere e, kopartmış oluyoruz. E, cevizler fındık iriliğini geldiği zaman. İkinci senesinde de e, biraz daha, yani yüzde yetmişine e, almış oluyoruz. Üçüncü senede de üçte bir oranında veya cevizin e, bünyesine, sürgünlerin kuvvetlerine göre e, cevizlerini toparlamaya çalışıyoruz. Ama bu seneki e, sürgün budama ve ceviz e, üzerinden koparıp atma son yılımız. Şimdi dilerseniz e, ben bu ağaçtan e, şimdi başlayalım sürgün budamamıza. Şimdi arkadaşlar, ağaç üç yaşında, üzerinde oldukça e, dolgun meyvemiz var. Şimdi e, bu ağaç e, üç yaşında olmasına rağmen hem üzerindeki e, cevizlere hem de sürgünlere gayet e, güzel. Çünkü altyapımız uygun, gübrelemiz, e, damlama sistemimiz, her şey çok güzel. Arazinin toprak analizi de mükemmel bir e, şekilde sonuç verdi. Şimdi e, buradan bu cevizi ve sürgünü aldım ben. Çünkü bu dalda daha bir e, birkaç daha daha sürgünler var. Bunları temizleyeceğiz. Bunları niçin yapıyoruz? Şimdi üç yaşında bir ağacımız e, bu fazla dallara hepsine büyütemesi, büyütmesi açısından bunları seyreltiyoruz. Şimdi bize bu üç dört dalı aldık içinden. Bundaki e, üç tane dalı bıraktık. Bunlar hızlı bir şekilde e, önümüzdeki seneye anaç dal olarak bırakacağız bunlara. Bunlar çok önemli. Ama bunlar üçüncü senede e, son buluyor. Onu da haber verelim inşallah. Şimdi bu aralarda yine cevizlerimiz var. Şöyle hem ortasını açmış oluyoruz. Güneş daha rahat girmesi açısından. Evet, üç yaşına olmasına rağmen çok fazla üzerinde cevizimiz var. Ama üç yaşta ağaçlarımız bunların hepsine beslemekte gayet zorlandığı için bu uygulamayı yapıyoruz. Evet, cevizleri koparmakta eğer acıma duygusu olursa içimizde bunlar sonra bize zarar verecektir. Kesinlikle almamız gereken dalları alacağız. Şimdi altlarda birer ikişer tane bıraktım. Bunlar e, güneş ışınlarına karşı, buradaki gövdeye yanmalarına karşı hem önlemiş olacak hem bunların çok da bir zararı yoktur. Şimdi arkadaşlar, özellikle uç sürgünlerin, bizi seneye kalıcı olan e, uç sürgünlerin üzerindeki cevizleri alacağız. Alçaklardakinin o kadar bize fazla zararı yok. Şimdi buradan başlayalım. Bu dal bize lazım. Hem dışa açılmış. Bu iki cevizini aldık.
Evet, burada bir dalımız daha var ceviz. Bunu da aldık. Bu arada cevizin içi daha etleşmedi. Kesinlikle içi daha su. Yani bunun bir vakti zamanı kesinlikle var. Ee, fazla kemikleştirdiğimiz zaman zaten e, kuvvet cevizi gitmiştir. Toplamanın bir anlamı kalmaz. Yani bugün e, yirmi dört Haziran şey Mayıs'tayız değil mi? yirmi dört Mayıs. Burası e, Karacasu. Yani bu iklime göre de değişiyor. Artık burada e, bu uygulamaya son vereceğiz. Şimdi bazı bölgelerde mesela Sivas, rakım mesela e, bin üç yüz bin dört yüz olan yerlerde şu anda e, cevizler daha erik kadar veya fındık kadar büyüklüğünde olduğu için oralarda biraz daha bunların vakti zamanı var. En uçlardan almaya çok özen göstereceğiz. Etektekiler bize o kadar fazla bir zararı yoktur. Önemli olan şu uç dallar. Bize seneye lazım olacak olan dallar. Evet, uçları almaya başladık. İlk üç sene biraz önce değindiğim gibi bu çok önemli. Önümüzdeki sene bu uygulamaya yapmayacağız. Çünkü ağacımız güçlü. Şimdiki e, temizlemiş olduğumuz sürgünlerle birlikte ağacımız daha da hızlanacak inşallah. Sürgünler e, üç kat daha hızlı büyüyecek. Çünkü üzerinden arkadaşımız çekebilirse bu kadar ceviz ve filizlere e, aldık. Ağacın üzerinden fazla yükünü de kurtarmış olduk. Şimdi birkaç tane daha cevizimiz var. Onları da alalım. Evet arkadaşlar. Alttaki kalan cevizlerin bize çok zararı yok. Önemli olan şu sürgündeki cevizleri aldık. Bu sürgünleri biz kuvvetli olması açısından bunları aldık. Şimdi e, sürgün budamasına ve ceviz toplama işine burada e, bitirdik. Şimdi başka bir konulara değineceğiz. Şimdi bu mevsimlerde e, bu sürgünlerin taze olan e, uç kısımlarında yapraklarda bitlenme oluşur. Bu üst yaprağın alt kısımlarına dikkatlice baktığımız zaman şu damarların içinde gizlice gizlenmiş yumurtaları ve e, yürümeye zor görünen e, haşerelere görebiliyoruz. Bunları kesinlikle e, ilaç e, müdahale etmemiz gerekiyor. İlaçların orantısına e, çok fazla verirsek ağaçlarda e, bazı yapraklarda e, sürgün bozukluğu meydana gelir. Bu orantıyı da e, çok dikkatli bir şekilde yapmamız gerekir. Şimdi değerli arkadaşlar, Cevizlerimiz on beş yirmi gün sonra bu ikisinin birleştiği yerden kelebek gelir, buraya yumurta yapar. Bu iki cevizin arasına. Ve de cevizimizin burnu, burun ucu henüz çıkmamış. Ya buraya yumurta yapar ya da ikisinin arasını yapar. Çünkü gizli yere yaptığı için bunlara dikkat etmemiz lazım. Arada bir böyle bakıp eğer kurt girmiş mi girmemiş mi bunlara dikkat etmemiz lazım. Şu anda bu cevizlerimizde herhangi bir kurt yok. Ama on beş yirmi gün sonra ceviz iç kurdu için mücadelemiz başlayacaktır. Bu da önemli bir konu. Hatırlatmak istedim. Evet, sürgünle ilgili, ceviz budama ile ilgili bu ağacımızı bitirdik. Şimdi burada bir ağacımız daha var. Bu ağacımız e, tozlayıcı, dölleyici dediğimiz ağaç. Bunda verim e, az geçiyor. Şimdi ben arkadaşım buraya e, çekimini yapacak. Buraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, e, şimdi tozlayıcı dediğimiz ürün. Fernor bunun cinsi. Bu meyveye biraz geç oturur. Bunda bir iki tane meyve ancak var. Şimdi biraz önceki e, sürgün temizliği ve uç budama yapmış olduğumuz cevizlerin sürgününden bunların e, arasında baya çok fark var. Çünkü bunda fazla ceviz olmadığı için sürgünler kuvvetli bir şekilde bakın e, bir metre falan geçmiş durumda. Eğer bunda ceviz olmuş olsaydı bunların sürgünleri yine on beş yirmi santim veya otuz kırk santimlerde olurdu. Çünkü e, şunu demek e, istiyorum. Yani sürgün budama ve e, ceviz e, budama işi çok önemli üç yaşına kadar. Şimdi bunu da temizlik yapacağız. Çünkü bunda e, az temizlik yapacağız. Cevizimiz bunda da var. Şöyle göstereyim. E, Chandler'dan farklı. Tamamıyla tozlayıcı olarak e, ürün olduğu için bu hemen verime yatmıyor. Yine de birer ikişer meyvesi var. E, şu şekil. Şimdi bunu da biraz da e, arılayalım ama bunu fazla arımamız gerek yok. Çünkü bunda ürün az olduğu için e, bünyesi gayet sürgünlere fazla. Ama biz yine de birazcık güneş alması açısından bunu açacağız. Tozlayıcı çok önemli bahçelerde. E, her on tane bir tane e, tozlayıcı şarttır. Çünkü bunlar arıların e, gezenlemesinden, birbirlerinden almış olduğu çiçek tozlarından polenleri birbirlerine adeta aşılar ve rüzgarın e, birbirine uçut, uçurup diğer çiçeklerin üzerine e, kondurmuş olmasından birlik daha verimi daha çok bir şekilde almış oluruz. Altı bakan dalları alıyoruz.
Şimdi ağacımız gayet düzgün bir şekilde açılmaya başladı. Şimdi biraz önceki ağaçla bu ağacın arasında fark var. Cevizi az olduğu için e, mükemmel bir sürgün yapmış. Seneye buna inşallah biraz tembelleştireceğiz. Sürgünlerine e, kısa değil de biraz uzun bırakacağız. Ondan sonra bunları da verime e, yatırmış olacağız. Şimdi e, arkadaşlar tozlayıcıyla olan e, bölümümüzü de burada noktalayalım. Şimdi diğer ağaçlarımızın, bir yaşında ağaçlarımızın e, sürgün temizliği ile ilgili e, program yapacağız. Onu da şimdi başlayalım inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi elimizde önümüzde bir tane e, çettir. Bu çetneri biz bu sene diktik. Şimdi bu e, çok önemli bir konuya e, değineceğim burada. Bunda dikkat etmeniz e, gereken çok e, zengin bilgiler var. Şimdi burada e, aşağı yukarı iki, dört, altı, sekiz, on tane veya on bir tane sürgün yapmış. Şimdi bu ceviz e, bunların hepsine bu sene e, beslemesi mümkün değil. Besler, hepsi diri canlı kalır ama e, sürgün yapmaz. Şimdi bununla ilgili e, ben size anlatacaklarım var. Şimdi bugün e, Mayıs'ın yirmi dördü. Şimdi bu aydan itibaren biz bunların e, altlarından her on beş güne bir birer tane alacağız. Şimdi neden on beş güne bir bunu e, birer tane alıyoruz? Şimdi bu e, ağacımızın daha kökü şu anda e, şunların sürdüğü kadar on santim bir sürgünleri var aşağı yukarı. Taze bir fidan olduğu için hepsini sıvazlayıp indirdiğimiz zaman e, en yukarıdaki koyduğumuz sürgün küsecektir. Çünkü biz bunların kökünü aşağıdan öldürmüş oluyoruz aldığımız zaman. Ama bir bir her on beş günü birer tane aldığımız için herhangi bir problem yok. Şimdi buradan bir sürgünümüzü aldık. on beş yirmi gün sonra şu sürgünü alacağız. Aradan on beş yirmi gün sonra bu sürgünü alacağız. Yani biz bunu Ağustos'un on beşine yirmisine kadar devam ettireceğiz. Şimdi bizim burada bir de şuna çok dikkat etmemiz lazım. Ee, şöyle baktığımız zaman en güzel buradaki sürgünümüz hangisiysen, daha önce tepe budaması yaptık ama tepe budaması yapmamıza rağmen buradaki göz daha iri ve canlı olduğu için kendine burada lider olarak seçmiş. Şimdi buradan tepesinden bunu alacağız.
Bunu alacağız çünkü fidanımızın üzerindeki en güçlü sürgün bu. Artık bizim liderimiz bu olacak. Bunu da bu sene e, Ağustos'un sonuna kadar buna tek olarak büyüteceğiz. Şimdi bundan altına anlattıklarımı anladınız. Bunun üzerinde şimdi arkadaşlar bak ceviz vermiş. Çetler çok erken e, verime kaçtığı için tabii ki bunlarda da var ama daha onlar doğmamış. Ama burada e, şu anda cevizimiz var. Arkadaşımız yakından çekiyordur onu şu anda. Bu cevizleri de e, fındık büyüklüğünde, şu anda daha küçük, fındık büyüklüğüne geldiği zaman alacağız. Şimdi alırsak zaten e, güce bu cevizlerden de aldığı için buradaki sürgün cılız kalacaktır. Bunun e, alınmasına on beş yirmi gün var. Şimdi her on beş yirmi günü bunları aldık aldık aldık. Bir tane sürgünümüz kaldı. Bir tane. Diğerlerini saymıyoruz artık. Bir tane sürgünümüz kaldı. Bu sürgün kendisine e, bu sene sezon sonuna kadar, Ağustos'un sonuna kadar aşağı yukarı bir buçuk metre, yani benim boylarım kadar gelecektir. Kesinlikle bunu dokunmuyoruz. Önümüzdeki sene, önümüzdeki sene ben size şöyle izah edeyim. Sürgünümüz bu kadar oldu kabul edelim. Buradan kesilecek. Buradan. Buradan kesildikten sonra alttan gelen sürgünleri yine aynı şekilde her on beş güne bir temizleyerekten üzerinde sadece iki tane göz bırakacağız. Bu, bu iki gözü de e, güçlü bir şekilde büyütmüş olacağız. İkinci senemize açtıktan sonra bu iki daldan üç göz çıkartmış olacağız. Bu şekilde biraz önceki yapmış olduğumuz üç yaşındaki e, ağaçlarımızın konumunu getirmiş olacağız. Şimdi bu da önemli bir şeydi. İnşallah bundan da e, iyi bir e, verim size sunmuşuzdur. Ben sizden e, bunlara titizlikle uygulamanızı istiyorum. Ben Ahmet Kurt. Hepinize e, saygı ve sevgiler sunuyorum efendim.